Evimize. Evet, çok uçağı merak etmiş olabilirsiniz. Şimdi göstereceğim. Yani çıkmazsa da çıkmaz artık. Şeyimiz yok. Yanlış da olabilir. Yani bir o yalan da olabilir yani. Bir şaka da yapmış olabiliyor yani. Değil mi baba?
Evet babacığım.
Çünkü oyunun kurucusu var bildiğiniz. Ve o da benim. Evet, oyunun kurucusu benim. Ve bildiğiniz her şeyi yaparım. Hmm. Silahım bile var. Her şeyim var. Bu ne lan? Ne oğlum? Evet, gidiyorum. Ama bile bakarak sürdüm. Selamun aleyküm. Biraz korku korkutacağız sanki. Evet, öldüm. Hemen videoyu nasıl dur?